बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Ali, ne yapıyorsun? Ali biri görürse benim için sorun olur.
Birilerinin görüp görmemesi umurumda değil. Bu eli bırakmam. Bugün sorularıma cevap verene kadar. Buradan gitmene izin vermeyeceğim Chandni.
Ne, soru, ne, soru.
Bu kadar. Beni seviyor musun, sevmiyor musun? Dime Chandni. Beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Hayır. Ali, nokta sen, nasıl birisin? O gün bunları söyleyerek neyi kanıtlamak istiyorsun? Nişanlın mı?
Sadece benim için kalbinden geçeni duymak istiyorum. Ve beni düşündüğünü biliyorum. Bana cevap ver.
Sana defalarca, kalbimde, ne olduğunu söyledim mi?
Yalan söylüyorsun. Duymak istediklerimi gözlerinde açıkça görebiliyorum. Ama senin dilinde. Bu mu? İnanmak istemiyorum.
Sana, söylediğim her şey gerçek. Ve bu gerçeğe siz de inansanız daha iyi olur. Kalbimde senin için hiçbir şey olmadı. Ne de olabilir.
Pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın. Kalbinin sesini dinlemekten daha ne kadar kaçacaksın? Bir gün gelecek. Aşkımı hissettiğinde sana söyledim. Ve o zamana kadar çok geç olacak. Aşkı reddeden kişi demiştim sana. Aşk onlardan çok nefret eder.
Bunun için dua etmelisin. Bu aşk senden nefret etmeyecek. Çünkü aşkım senden çok nefret etmeye başlarsa. Sana ölesiye anlatayım. Aşk olacak. Sana kızgın. Bunu hatırlamak. Bir gün gelecek. Aşkımı hissettiğinde. Ve o zamana kadar. O zaman çok geç olacak. Sana bir şey söyledim, aşkı reddeden kişi. Aşk onlardan çok nefret eder. Bunun için dua etmelisin. Bu aşk senden nefret etmeyecek. Çünkü aşkım senden çok nefret etmeye başlarsa. Sana ölesiye anlatayım. Aşk olacak. Sana kızgın.
Kendine karşı bu kadar acımasız olmaya daha ne kadar devam edeceksin? Duygularını daha ne kadar öldüreceksin? Kimsin? Ben, kalbinin sesiyim, dinle. Duyamazsın, kalbinin sesini dinle. Ne istiyorsun? Beni dinlemeni istiyorum. Daha ne kadar kendinize eziyet etmeye devam edeceksiniz? Senin de Ali'yi sevdiğini biliyorum. Senin yapmak istiyorsun. Öyleyse neden ona söylemekten kaçınıyorsun? Numara. Yok, öyle bir şey. Yanılıyorsun. Kalbin sesi asla yanılmaz. Lütfen anlayın. Ali'yi onun seni sevdiği kadar sevdiğini biliyorum. Bu ben miyim? Düz. Ama, nokta sen herkesten korkuyorsun. Hakkını arayacak cesaretin, nokta yok. Ne tür bir hak? Ne haklı? Aynı gün tüm haklarımı elimden aldılar annem ve peder. Bu dünyayı terk etti.
Şimdi hiçbir şeyim yok. Her şey başkalarına aittir. Kendini bir kabuğa kilitledin. Buradan çıkın ve etrafınızdaki dünyaya bir bakın. Dünya seni bekliyor. Hangi durumdayım? Olduğum gibi mutluyum. Beni olduğum gibi rahat bırak. Ve buradan git. Seni uyandırana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Anladım. Çık dedim buradan. Çık dedim. Buradan git. İyi tamam. Gidiyorum. Ama, bana, nokta bir şeyi, hatırlat. İleride pişman olacağın. Bilirsin, bir şey, aşk kalbinin kapısını çalmaktır. Ve bunu duymaya bile hazır değilsin.
Abi. İyi misin?
Bana ne oldu?
Bugün senin taahhüdündü. Pek mutlu görünmüyordun.
Yok öyle bir şey. Sadece, biliyorsun ki evde gürültü ve rahatsızlıktan hoşlanmam.
Ama senin içinde farklı bir rahatsızlık görebiliyorum.
Ne zaman mantıklı konuşmaya başladın?
Büyüdüğümden beri. Abi. Aramayı cevapla.
Almak istemiyorum.
Niye ya?
Özel bir şey yok.
Aramama cevap vermedin. Aramama.
Abi.
Merhaba. Git ve biraz dinlen. Ben de dinlenmeme izin ver. Lütfen. Git şimdi.
Sana söyledim, doğru yapmadın. Bay Ali, Bay Ali.
Nabila. Her şey yolunda mı? Burada sessizce tek başına duruyorsun. Dilin, nokta iki dakika, ağzında kalmıyor.
Çok tavşan.
Bu, Buni, nereden geldi? Adı komik. Bu, eğlenceli.
Aman tanrım. Böcek tavşanı.
Yeter. Konukların ne kadar süredir gittiğine bir bak. Hadi gidelim. Bütün gece burada kal yoksa içeri girip uyuruz.
Bay Ahmet. Oğlumun mutlu olmadığını fark ettim.
Niye ya?
Bilmiyorum. Ama ben bugün olsa da yüzünde mutluluk görmedim. Senin taahhüdün.
Ah hayır hayır. Bu sadece senin illüzyonun.
Bu benim illüzyonum değil. Ne gözlemledimse her zaman doğru olacak. Ali'ye zorla yanlış yaptığını düşünmüyor musun?
İnek öğrenci. Öyle bir şey değil. Bak, Ali, genç. Onun çok bilgisi yok. Bu ilişkilerin anlamı hakkında açıklamalıyız. Aileleri bir araya getirmek için de bu tür kararlar alınmalı.
Söylediğin şey nokta iyi. Ama önemli olan çocukların mutluluğu.
Nabila, aklı başında mısın? Bugün filmlerden veya dizilerden hangi diyalogları öğrendiniz? Bana ne söylemeye başladın?
Bay Ahmet, her kimsen. Ama ben hala anneyim. Ve çocuklarımın mutluluğunun benim için çok şey ifade ettiğini biliyorsun. Ben de.
Kısmetse. Yarın hesap günü sabahı mı?
Yargı günü gelecek. Ben bilseydim. Düşündüğüm her şeyin doğru olduğunu, yani.
Peki ne zaman gelecek? O zaman görülecek mi? Gitmeyi düşünmelisin. Ve bana bir bardak çay yap.
Başaramayacağım.
Niye ya? Çay yapmayı bilmiyor musunuz?
Çok yorgunum. Bunu yapmayacağım. Yorgunluktan uzuvlarım ağrıyor.
Çayı, koşturmayacaksın. Bu zavallı bahaneleri hiç sevmiyorum. Çabuk git ve biraz çay yap.
Sadece bu kişiyle evlenebildim.
Bay. Gecemi huzursuz ediyor. Sen burada rahat uyumak. Sana söyleyeyim.
Oradaki kim?
Uyanmak.
Ushna, sen.
Evet, benim.
Birini böyle uyandırmanın bir yolu mu?
Az önce, seni çok kibar bir şekilde uyandırdım. Aksi halde, bana, ne yaptın? Sana, bir ders verirdim. Bunu, herkes için hatırlarsın, onun hayatı.
Ben şimdi ne yaptım?
Her şeyi yaparak, ben ne yaptım diyorsunuz. Çağrılarımı görmezden geldin. Seni o kadar çok aradım ki ve sen bir tanesini bile açmadın. Sadece, bir. Söyle bana, bunu neden yaptın?
Ben bunu bilerek yapmadım. Öyleydi. Bilmeden olmuş olmalı.
Bana, her ne yaptıysan, bilerek yaptın. Çok iyi biliyorsun. Bu, bana çok aşağılayıcı geldi. Söyle bana, bunu neden yaptın?
Aguanta Ushna. Telefonunu açmadıysam ne hakkında konuşuyorsun? Hariç sorun mu geldi?
Gerçi, benim için sorun oldu.
Sonra ne yapacağım? Ayrıca size cevap vermekten de sorumlu değilim. Birinin bana tekrar tekrar soru sormasından da hoşlanmıyorum.
Ben başka biri değilim Ali. Ben senin nişanlınım ve sormaya hakkım var.
Nişanlımsan, sınırların içinde kal. Bana emir vermene izin yok.
Bu, incinmem umurunda olmadığı anlamına mı geliyor, Ali?
Seni ne zaman incittim? Söyle bana.
Tamam. Beni gerçekten incitmedin. Güle güle.
Onunla sorunun ne olduğunu bilmiyorum. Kimse huzur içinde uyumama izin vermiyor. Beni haklı bir azap içinde yakaladın.
Çok iyi, Ushna. Ali ile yaptığın şey çok güzeldi. Şimdi anlıyorsun. Yapman gereken bu. Anne. Bunu daha önce de biliyordum. Yapmam gereken bu. Ve yapmak zorunda olduğum için. Ama nokta bir şeyi çok iyi biliyorsun. Ya biri beni görmezden gelirse? Sevmiyorum. Ali ile ne yaptıysan çok iyi yaptın. Bunu o geceden hemen sonra yapmamalıydım. Bağlılık. Evet, şüphesiz, şimdi çok iyi anlayacaksınız. Bundan sonra ne? Durumu anlıyor. Bir daha yapma ihtimali yok. Benimle ilgili iyi bir şeyi hatırla. Erkeğinizi her zaman kontrolünüz altında tutun. Aksi halde çılgına döner. Bir erkeği kontrol edersen başaracaksın. Mesela babana yaptığım gibi kontrolüm altında tutuyorum. Anne. Bütün bu şeyler ne söylediysen sorun değil. Ama Ali'yi gerçekten çok seviyorum. Ve bunu istiyorum. Onunla ilgilenme şeklim. Aynısını benim için yap. O yapacak. Eminim bundan sonra seninle ilgilenecektir. Sadece şimdi ne yapacağımı görüyorsun.
Ne yapacaksın anne? Görüyorsun, ne yapıyorum. Selam. Merhaba Ahmet kardeşim.
Babam, beni aradı mı? Kendinden utanmalısın. Nişanlısıyla bunu yapan var mı? Nişandan hemen sonra. Ama baba, yeterlik. Senin hakkında hiçbir şey bilmek istemiyorum. Uşna'ya, yanlış yaptın. Ondan özür dilemelisin. Üzgünüm. Evet. Üzgünüm.
Ama oğlum neden ondan özür dilesin ki? Yanlış mı yaptı? Böyle, uykulu, birini bekleyen var mıydı?
Uyandı, uyandı, uyandı.
Her ne ise. Ama oğlum ondan özür dilemeyecek.
Bakmak. Uşna, bu evin müstakbel gelinidir. O bizim onurumuz. Ondan özür dileyecek. Ve ondan özür dilemezsen. Bu yüzden seninle konuşmayacağım. Bu, ne, lan? Tamam, baba, bana kızma. Sen. Uşna'dan özür dileyeceğim.
Ama, sevgilim,
Anne. Bazen sevdiklerinizin itibarını korumak için kendine olan saygını öldürmelisin. Sen. Üzgünüm diyeceğim.
yeğenine karşı pek nazik olmadığını görüyorum.
O benim kardeşimin kızı. O benim kanım. Ve kardeşimin hayatımın hiçbir döneminde dalga geçmesini istemiyorum. Kızın bu evde mutluluğa kavuşamadı.
Var. Çocuğunuzun mutluluğunu onun iyiliği için ayarlamanızda bir sakınca var mı? Onun mutluluğunu söyle bana. Onunla ilgilenmiyorsun.
İşime karışmamanı sana kaç kere söyledim. Şimdi nokta git buradan. Koşma zamanı. Moralimi bozma.
Hadi, Ushna, bırak gitsin. Ali, beni affet canım. Anne. Onu bu şekilde nasıl affedebilirim? Beni çok üzdü.
Ne oldu Ushna? Bilmeden bir hata yaptım ve şimdi. Bu konuyu şimdi bırakmak gelecekte olmayacak.
Böyle olursa
Hırsızın cezası benim cezam. Şimdi tamam mı?
yine de cezalandırılacaksın.
Neydi o?
Beni bol bol alışverişe çıkaracaksın.
Sadece bu. Tek istediğin bu mu? Kabul ediyorum. Hadi, hadi.
Böyle gidebilir miyim? Hazır olmama izin ver.
Ushna hakkında ne diyorsun? Sen, oğul. Böyle de güzel görünüyor.
Gerçekten.
Evet, evet. Neden, sana yalan söyleyeyim?
Bak, sana söyledim. Ali'yi sevdiğin kadar Ali de seni çok seviyor. Haklı mıyım Ali?
Evet, evet, teyze. Kesinlikle haklısın. Haklısın.
Şimdi git bol bol alışveriş nokta yap. Ayrıca öfkeni de unut.
Bronzluk. Şimdi gidebilir miyiz?
Evet nokta gel evet nokta gel. Tamam anne. Birlikte mutlu olalım.
Tamam teyze, hoşça kal.
Güle güle. Senin parlak zekana haraç ödemek zorundayım. Uzman bayan.
Ne oldu? Neden durdun?
Sevgili kardeşim. Senin kadar gücüm yok.
Beygir gücü değil. Beygir gücü. Beygir gücü.
Abi ben senin evine konuşmaya geldim. Burada, konuşmak önemli miydi?
Hey, bu yolculuğun anlamı hakkında ne biliyorsun? Kan dolaşımını hızlandırmak. Bir erkeği güçlü, sağlıklı ve genç yapan nedir?
Abi. Bir gün yaşlı olmalısın.
Gitmek, daha, gidecek, iki kilometremiz var.
Kardeşim yok. Cesaretim yok. Ne tartışmak istersen. Hare Akui.
Hey tembel, ne demek istediğini çabuk söyle. Yürüyüş hızım kötüleşiyor.
Sevgili kardeşim, Ali, hakkında konuşmak istiyorum.
Ali hakkında ne konuşmak istiyorsun?
Ali şimdi genç. Ona sevgi ve özenle davranın. Çocuklarla sürekli öfkeyle konuşmak onları isyancı.
Bu, Ali'nin beni sana şikayet ettiği anlamına geliyor.
Değerli kardeşim, öyle düşünüyorum.
Sen kimsin ki bunu söylüyorsun? İşte, oğlum, bununla istediğimi yapacağım.
Abi, etrafına bir bak. Nerede duruyoruz?
Neden umursayayım? Beni suçladın. Beni suçladın.
Hayali. Bay Mirza, siz.
Hey, eşarbın, yatağın üzerindeydi. Nokta onu kullanıyordum.
Chandni. Chandni.
Siuşna.
Sen çok tembelsin. Ali'den bütün bunları al ve odama getir.
Elbette.
Ali, sanırım artık dinlenmeliyim. Kendimi çok yorgun ve bitkin hissediyorum. Çok şey yaptık. Alışveriş ve eğlence, bu yüzden şimdi dinlenmem gerek.
Evet, evet, tabii ki Ushna. Git ve biraz dinlen.
Peki. Ve evet. Umarım bir daha beni görmezden gelmezsin.
Ushna, neden bahsediyorsun? Neden seni görmezden geleyim?
İyi adam. Seni seviyorum.
Ben de.
Bütün bunları çabuk getir.
Chandni. Sana söylemem gereken bir şey var.
Ama seninle konuşmak istemiyorum.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।